Merhaba, e, listelerden bahsettiğimiz ikinci dersimiz olacak ve bu dersimizde listeler üzerine hem yeni fonksiyonlar ekleyeceğiz hem de e, örnek soru çözümleri yapacağız. Dilerseniz e, bir örnekle bas-, başlayalım. Bir listenin içerisinde bulunan en büyük sayıyla en küçük sayıyı bulmaya çalışalım. E, bir liste yazalım tekrardan elimizle. Mesela on bir, mikrofonum düşecek. Bir saniye. Tamam. on bir, mikrofonum düştü. Tamam. Şimdi şöyle yapmamız lazım. Tamam, burası tatlı oldu. Hiç kesmeye gerek yok. Devam edeceğim ben. on bir, on üç, yirmi bir. Hadi dokuz olsun. Hadi elli beş olsun. dört, yetmiş üç ve on beş. Burayı çok fazla uzatmaya gerek yok. Ee, en küçüğü en başta, en pardon, en küçüğü en başta, en büyüğü de en sonda olsun istemem sadece. Ee, peki en büyüğü ve en, en küçüğü nasıl bulacağız? Şöyle yapalım. En büyük diyelim. Eşittir. E, maksimum sayı dediğimizde e, listenin içerisindeki maksimum değere sahip e, elemanı en büyük içerisine atacak. En küçük dediğimizde e, tahmin edebileceğiniz gibi buraya minimumun kısaltması olan mimi yazdıktan sonra hangi listenin minimumunu almak istediğimizi yazmamız gerekiyor buraya sayı olarak. E, dilerseniz şöyle yapalım. Print en büyük ve print en küçük diyerek şuraya çalıştıralım. Görüldüğü üzere en büyüğü yazdırdık. Ondan sonra en küçüğü yazdırdık. E, burada zor bir şey yok. Kafa karıştıran bir şey yok. Peki e, bir listemiz olsun ve ne yapalım? E, listeyi pozitifler ve negatifler olarak ikiye ayıralım. Append kullanarak. E, şöyle yapalım. Sayılar listemiz olsun tekrardan. Şunların ben bazılarına şunu sileyim. Şu sayı olmasın, sayılar olsun. Bunların bazılarına ben eksi, e, işareti vereyim.
Ve print len sayılar diyeyim. <clears throat> sekiz elemandan oluşuyor. Bunu niye yazdırdım? Daha önceki derslerde e, len fonksiyonunu görmüşüzdür yalnız. E, tekrardan görelim, bir hatırlayalım diye. In range sıfır ve len sayılar diyeyim. Şuraya bir print sayılar i diyeyim ve bütün elemanları ben görebiliyor muyum buradaki for döngüsüyle, onu göstermeye çalışacağım. Şu an bütün elemanlara erişebiliyoruz. Şunu yapalım. E, ben bunu yorum satırına alayım ve şuraya bir for döngüsü açayım. E, burada ne for döngüsü? Bir karar yapısı oluşturalım. Şimdi burada görüldüğü üzere biz bütün elemanların üzerinden bir kez baştan sona geçebiliyoruz, değil mi? E, niye böyle bir şey oldu? Ha, on bir şuradan başlıyor. Şuradaki sekiz, şuradaki e, listenin uzunluğu, eleman sayısı. E, mevcut üzerinde olduğumuz arkadaş e, sıfırdan büyükse burada tabii yukarıda <coughs> pozitifler ve negatifler olarak iki farklı e, dizi oluşturmamız lazım. Ne diyelim? Pozitifler nokta append, append'la ne yapabiliyorduk? Ekleme yapabiliyorduk. Ee, şöyle yapalım. Pozitifse sayılar listesine e, bir ekleme yap diyorum. Daha doğrusu sayılar listesine geçerli e, elemanın eklemesini yapıyoruz. E, elif diyorum. Niye elif dediğimi söyleyeceğim. Sayılar i küçüktür sıfırdan ise e, negatifler nokta append ve geçerli sayı e, elemanını buraya attık. Şimdi bir de ne yapalım? Print pozitifler diyelim ve print negatifler diyelim. Liste içeriklerimizi e, görmeye başlayalım. Evet, pozitif ve negatifler olarak ikiye ayırdım. Eğer ki ben burada else deseydim, <clears throat> Şu an hiçbir şey değişmeyecek. Ee, negatifleri de buraya attım. Yalnız burada mesela nötr bir değerim olsaydı negatiflerin içerisine ben sıfır da atmış olacaktım. Evet, yukarıda bir sıfırımız yok. Ee, şurası o yüzden e, else if sayılar i küçüktür sıfır deyip bu şekilde e, bir saniye, else if değil tabii ki, elif. Bu şekilde işimizi görüyor. Yalnız her problemde biz burayı manuel olarak girmeyeceğiz. E, buradaki e, şartların dışarıda bir değer bırakmadığına e, eğer ki işimize o şekilde gelecekse emin olmamız lazım. Çünkü dediğim gibi buradaki listemiz e, ilerleyen zamanlardaki problemlerde e, burada kendi elimize girdiğimiz listelerden oluşmayacak. E, burada mesela nötr değeri nasıl e, yazabilirdik? Hadi şuraya da nötr diyelim. Ve artık burada bir else'imiz olacak. Nötr nokta append sayılar i diyerek şurada da print nötr diyerek aslında e, burayı daha anlaşılır yapabiliriz. Önemli olan neydi? Buradaki else yukarıdaki if'lerin veya elif'lerin hiçbirine girmiyorsa buraya giriyordu. Bir if e, bir else ile eşleşiyordu. Bu if'in altına tek bir if daha yazarsam şöyle burada bir şey olduğunu varsayalım. Şu else bu if'in de, çünkü neden? Bu yukarıdaki if bir kere geldi buna baktı. Artık buradaki if farklı bir blok. Bu elif de bu if'e ait. Ee, şöyle yazayım mesela. Şuraya bir elif daha yazayım. Bu elif artık bu if'e ait. Yani bir if açtıysanız artık yeni bir bloktasınız. Haberiniz olsun. Ee, bunu nasıl yapalım? Şuraları ben biraz karıştırdım. Nötrleri de görelim. Bir şey sildik mi? Silmedik sanırım. Pozitifleri, negatifleri ve nötrleri aslında görmüş olduk. Bir örnek yapmaya daha vaktimiz var sanırım. Ee, liste elemanlarını ne yapalım? Tekrar eden eleman bulalım. Bulabilir miyiz? Tekrar eden elemanı. Şöyle yapabiliriz aslında. Ağır mı kaçar?
Çift sayıları bulalım. Önce onu, ondan sonraki ders yaparız. Burada var mı çift sayımız? Var. Tekrardan for i range in sıfırdan başlayıp hatta şunu göstereyim. For i in sayılar diyeyim. Artık range'e de gerek yok. Çünkü e, eğer bir for kullanıyorsak ne olacaktı? Bir iteratif yapı kullanmamıza gerek vardı. E, for'umu yazdım. <clears throat> İçeriye girdim ve print i dediğimde ben tekrardan elemanları göre, görebiliyor olacağım. Şöyle yapalım. Bütün elemanlarımı gördüm. Hadi tekler ve çiftler diyelim. Tekler ve çiftler diyeyim. Bundan sonraki ders e, açık söyleyeyim, bu nasıl kolay anlatılır? Orayı kestiremedim. O yüzden list comprehension kullanmadan daha net, daha basit e, anlatabileceğim şekilde kodunu yazıp ondan sonra anlatacağım o e, listenin içerisindeki tekrar eden <clears throat> elemanı bulma konusunu. E, burayı gösterdim. İteratif bir yapı olması gerekiyordu. O yüzden bir range veriyorduk. Başlangıcı, bitiş ve artış miktarı olan kısımda. Buradaki iteratif yapı eğer bir diziler olarak koyulursa da bu şekilde kullanılabiliyor. E, şuraya geleceğim. Şunu yazacağım. If diyorum. Ee, geçerli olan i mod iki eşit eşit sıfır. Burada true döndürüyorsa neydi? Çiftti değil mi? Çiftler nokta append dediğim ve i dediğim vakit ben aslında ekleme yapabiliyorum artık çiftler dizisine. Bir sayı e, tek ve çift olabilir. O yüzden burada bir elif'e gerek yok. E, buraya bir bir saniye. Ha, kafayı yiyeceğim. Tamam. Else yazıp buraya artık tekler nokta append i dediğimde bütün sorunu çözmüş oluyoruz. Dilerseniz bir de print ile teklerimizi ve çiftlerimizi görelim. Evet, tek sayılarımız yukarıda, çift sayılarımız aşağıda. Başka ne yapabiliriz? Bir düşünelim. Fibonacci serisi biraz demişim. Liste elemanlarını karesine çevirebilir miyiz? Liste elemanlarını karesine çevirelim. Vaktimiz var mı? Çok az da olsa vaktimiz var bence. Liste elemanları karesine şuradan çevirebilirim aslında. Şimdi şöyle yapıyoruz. Burada mesela for i in range kullanmak istiyorum. Sıfırdan başlayıp Liste uzunluğu kadar gitsin diyorum. Sayılar. Ee, şuraya iki nokta. Şimdi şöyle yapalım. Ee, sayılar bakalım olacak mı? Sayılar i eşittir. Sayıların karesi dediğimde tabii ki şuraya i demem lazım. Burada bir pivot değer kullanmadan işimizi halledebilecek miyiz? Onu görmek istiyorum ben de aslında. Dedim. Evet. on birin karesi, e, on, eksi on üçün karesi, yirmi birin, dokuzun, elli beşin, dördün, yetmiş üçün, on beşin, sıfırın olarak aslında burada pivot bir değer kullanmadan karesini almış oluyoruz. Şöyle küpünü de alayım bakalım ne kadar gidecek. Evet, ne kadar yorabilirim bunu diye bakıyorum. Evet, artık dışına çıktık. E, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Daha karmaşık, e, örnekleri bundan sonraki videolara bırakayım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki derslerde görüşmek üzere.